Merhaba. Şeyle başlayacağım bu 128 milyar meselesiyle. Çünkü bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında bu 128 milyar meselesine değindi. Bu neden önemli? Şundan önemli. Şimdi CHP 128 milyar nerede kampanyasını başlattı. Sonra diğer muhalefet partileri de dahil oldu. Ya şunu görüyoruz. Demek ki bak muhalefet açısından şu önemli. Israrcı olacaksın siyasette mesela. Israrla şimdi bir şeyi soruyor muhalefet. Şimdi bir şeyin arkasında ısrar edince bak burada hani iktidarı bir yerde bocaladığını görüyorsun. Demek ki yani yeni Türk siyasetinin şifrelerini çözerken buna bakmak lazım. Şöyle bir şey oluyor ya gündemde. Mesela bir şey gündeme geliyor. Öyle ya, Türkiye'de artık buna alıştık. Gündeme bir şey geliyor. O işte sosyal medyada trend oluyor, trending topic oluyor. Arada deli gibi onu konuşuyoruz, tartışıyoruz birkaç gün falan filan. Tartışılıyor, ediliyor. Sonra başka bir şey gündem oluyor. Hadi bu sefer bütün Türkiye onu tepinmeye başlıyor. Böyle oluyor ya. Şimdi böyle olunca aslında hiçbir meseleyi biz dört başı mamur aslında masaya yatıramıyor oluyoruz bir yandan ve her şey havada kalıyor yani. Bir şey konuşuluyor, gündeme geliyor, çılgınca sanki dünyanın en önemli konusu oymuş gibi. Ondan başka önemli hiçbir şey yokmuş gibi değil mi yani? Mesela şimdi İstanbul Sözleşmesi mesela. Bak bence burada muhalefet kavsadı. Sözleşmeden çekilindi ve hani tamam bir iki hafta çok üzerine konuşuldu edildi falan. Sonra ne oldu? Ki bütün muhalefet partileri kadın gazetecilerle toplantılar yaptılar. Ay ne yapalım ne edelim falan diye. İşte nasıl stratejiler geliştirecekler onlardan bahsettiler falan. Bak ne oldu, unutuldu gitti, hiçbir şey yok. Ama mesela bu 128 milyar meselesinde muhalefet bir şeyin arkasında duruyor şimdi. Yani ısrarcı muhalefet bu konuda. Devamlı soruyor CHP. Sosyal medyadan soruyor. Kemal Kılıçdaroğlu her toplantısında işte her konuşmasında bunu gündeme taşıyor. Meral Akşener bunu soruyor falan. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer şimdi iktidar bocalıyor ve hani iktidar buna bir yanıt da veremiyor. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantısında buna yanıt verdi ama şeyden önce, Cumhurbaşkanı'ndan önce Meral Akşener'in konuşması espriliydi. Bir onu getireyim ekrana.
Hangi partiye oy vermiş olursa olsun milletimiz 128 milyar doların akıbetini soruyor. O nedenle biz de 9 Ocak'tan beri her fırsatta, her mecrada aynı soruları soruyoruz. Millet bunca zorlukla mücadele ederken siz 128 milyar doları ne yaptınız diyoruz. Neden sattınız diyoruz. Ne kadara sattınız diyoruz. Kime sattınız diyoruz. Peki cevap geliyor mu?
Bu defa Allah var geliyor. Sayın Erdoğan'ın ekonomi gurusu danışmanlarından biri çıkıyor. Öyle bir para hiç olmadı arkadaşlar diyor. Bir diğeri çıkıyor, pandemide şu kadar şuna, bu kadar buna dağıttık diyor. Bir başkası çıkıyor, milletin cebinde bu para diyor. Merkez Bankası Başkanı çıkıyor, tam da bu ucube sisteme layık bir yöntemle 128 milyar doların bozdurulduğunu söylüyor. Bunun üzerine Hazine ve Maliye Bakanı çıkıyor, Merkez Bankası milleti bilgilendirmelidir diyor. Dün de en son küçük ortak çıkmış, daha ne arıyorsunuz? Para Merkez Bankası'nın kasasında diyor. Durum şu. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. 128 milyar dolar.
Yandı bitti <laughs> kül oldu diyor Meral Akşener. Yalnız bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdi çıktı dedi ki 128 milyar diye bir şey yok dedi ya, işte bunlar dedi, halk 128 milyar diye bir şey yoktan girdi. Sonra da bunu sormak milleti suçlamaktır. Çok enteresan ya. Yani sorunca suçluyor. Sormayacaksın. Hiçbir şey sormayacaksın. Fakat bu mesela sormak suçlamaktır, sormak suçtur falan temasını bu yeni bakanlardan bir tanesi de işliyor. Bunu AK Parti tabanına böyle anlatıyorlar. Şöyle diyorlar, bak diyorlar ki efendim Merkez Bankası'nın yaptığı bu hamlelerle ilgili detay verirsek düşmanların eline koz vermiş oluruz Türkiye ekonomisiyle ilgili. İşte çok dikkatli olmak gerekir. Bu işte Türk ekonomisini çökertmek isteyenler bunu kullanır. Onun için de diyorlar işte bu konuşulmamalı falan. AK Partili hesapları takip ettiğim için şey olarak mesleğin ne diyelim yani mesleğin şeysi işte bizim mesleğin de zorluğu bu. Bunu işliyorlar, tabanlarına bunu işliyorlar alttan alta. Yani hani şunu söylüyorum muhalefet açısından şimdi hani tarafsız bakalım. Tamam muhalefet bunu köpürtüyor köpürtüyor ama iktidar da onu işliyor. Bak diyor bunlar düşmanın eline koz vermek için soruyorlar. Yoksa diyor Merkez Bankası Türkiye'ye operasyon çekenlere, çünkü o dönem öyle dediler ya, dolar niye arttı? Türkiye'ye operasyon çekiliyor diyorlardı. Türkiye'ye operasyon çekenlere karşı Merkez Bankası işte hamleler yaptı. Bak onu açığa çıkartmaya çalışıyor bu muhalefet hain temasını işliyorlar. Onlar da bu temayı işliyor. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu meseleye değindi bugün grup toplantısında.
Değerli arkadaşlar, gelelim 128 milyar dolar mevzusuna. Aslına bakarsanız ortada 128 milyar dolar diye bir rakam, gerçekle ilişkisi olan bir rakam yok.
Merkez Bankası işlemleriyle ilgili analizi hangi tarihten başlattığınıza ve hangi tarihte sona erdirdiğinize bağlı olarak pek çok farklı rakamla karşılaşabilirsiniz. Bunu bütün ekranları başında bizi izleyen milletimle şu anda paylaşıyorum ve siz değerli arkadaşlarımla paylaşıyorum. Piyasa dediğimiz bu dinamik sistemde şu anda bile belki yüz milyonlarca dolar el değiştirdiği, bunların önemli bir kısmı da Merkez Bankası üzerinden gerçekleştiği için rakam her an yenileniyor ve büyüyor.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanı aslında şunu söylüyor. Diyor ki Merkez Bankası kaynaklarından 30 milyar dolar cari açığın finansmanı için kullanılmış. Yabancı sermaye çıkışı için kullanılan rakam 31 milyar doları bulmuş. Reel sektörün döviz cinsinden borcunu azaltmak için talep ettiği kaynak da 50 milyar dolara ulaşmıştır diyor. Vatandaşlarımız da 54 milyar dolar karşılığı döviz ve altın alarak tasarruf tercihlerine değişikliğe gitmişlerdir diye bir açıklama getirdi. Sonra şunu da söyledi ki gerekirse biz bu enstrümanı yine kullanırız. Asıl ekonomistler bu açıklamayı çok tehlikeli buluyorlar. Diyorlar ki nasıl kullanacaksın? Elindeki rezerv bitti. Merkez Bankası'nın dolar rezervi yok ki. Merkez Bankası'nın kasasında dolar var ama mesela nereden var? Şimdi özel bankalar dolar tutuyorlar ya. Şimdi tedbir olarak diyorlar ki munzam karşılığı. İşte bu tuttuğun doların %10'unu Merkez Bankası'na koyacaksın diyorlar. Teminat gibi mi diyeyim, ne diyeyim artık. Şimdi aslında bunlar bankanın parası yani. Bu bankalar paralarını Merkez Bankası'na koyuyor. Merkez Bankası onu bile onu kullanıyor yani. Yani milletin parasını satarız diyor bak gerekirse. Tamam mı? Aslında bunu diyor. Ya kim bu özel bankaların elindeki dolar da senin benim işte kiminse 3 kuruş 5 kuruş kimin hani doları varsa ya da şirketlerin aslında döviz borcu olan şirketlerin, hadi sen beni geç, döviz borcu olan şirketlerin şeysi mesela doları. Gerekirse onları da asıl diyorlar bu çok şey alarming yani bu diyorlar piyasaya iyi bir mesaj değil diyorlar da artık piyasaya giden mesajı falan takan var mı ki? Şimdi gelelim bu bakan değişikliği meselesine. 2 bakan gitti, 3 bakan geldi. Nedir bu şey, Nasrettin Hoca'nın tenceresi misali. Değil mi? Öyle bir şey vardı ya hani işte komşusundan tencere ödünç alıyor. Sonra içinde küçük tencere koyuyor, götürüyor falan. Falan doğduğunda işte sonra tencere yanıyor falan, öldü diyor, doğurdu diyor, öldü diyor. Neyse. Şimdi uzatmayayım meseleyi. Şimdi 3 yeni bakan, çünkü bakanlıklardan bir tanesi şey oldu, bölündü. Bu Aile Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı birlikteydi. Bunlar bölündü. Bölündüğü için de Bir bakan daha eklendi. Bunlar yeni bakanlar. Bir tanesi Derya Yanık, kadın bakan. Mehmet Muş ve Vedat Bilgin. Şimdi Mehmet Muş Ticaret Bakanı olan. Ruhsar Pekcan'ın yerine gelen, Ruhsar Pekcan'ın eşinin devlete yani bakanlığa dezenfektan sattığı ortaya çıktı. Ruhsar Pekcan da bunu savundu. Ne var aşağı fiyattan sattık aslında, jest yaptık gibisinden bir açıklama yaptı. Bunun üzerine görevden alınmış Ruhsar Pekcan. İstifa değil, görevden alınma bu sistemde Cumhurbaşkanı şey yapıyor. Görevden alıyor. İstifaya izin verilmiyor herhalde. Bir de şey yazmış ya Twitter'a. Aman diyor bu ayrılanlar Cumhurbaşkanı'na kovuldukları için teşekkürlerini sundular mı? Bak sonra diyor başta bir şey gelmesin. Hakikaten öyle. Neyse şimdi burada Vedat Bilgin'i böyle ne diyeyim yani tartışma programlarını falan yakından izleyenler çok iyi hatırlarlar aslında. İşte zaten sosyal bilimci de kendisi MHP'li, eski MHP'li. 2009 yılında MHP'den ayrılmıştı. AK Parti'ye geçmişti. 2009 yılında MHP'den ayrıldığında aslında diyorlar ya MHP Kemalistleşiyor. Kemalistleştiği için MHP'den ayrılan bir isim. O dönem tabii ki MHP AK Parti'ye karşıydı, muhalefetteydi ya. Onun için ayrılmıştı ve AK Parti'ye geçmişti. Mesela şimdi kadın bakan Derya Yanık'ın tweetleri konuşuluyor. Bahçeli'yi eleştirmiş mesela Derya Yanık eski tweetlerinde. Onlar çok ön plana çıkıyor. İşte Bahçeli için. Çapsızdır ama hain değildir falan öyle şeyler söylemiş. Fethullah Gülen'i övmüş falan. Derya Yanık'ın böyle tweetleri var. Derya Yanık da AK Parti'nin böyle kuruluşundan beri şeyinde ve Twitter'ına bakın yani Derya Yanık 01 diye bayağı şey yani trollümsü partililerden. Şimdi Vedat Bilgin şöyle şanslı bu konuda. Şimdi eski tweetlerine bakılıyor ya Derya Yanık'ın. Vedat Bilgin çok uzun yıllar Gülen cemaatine yakın FETÖ'cülerin Bugün gazetesinde köşesi vardı. Hep orada yazıyordu. Şimdi kapatıldığı için gazete ulaşılamıyor. İnternete girip Bugün gazetesine ulaşılamadığı için eski yazıları görülemeyecek. Şanslı var. Eskiden yazdıkları, çizdikleri ortalığa çıkmayacak. Ama Vedat Bilgin Kemal, adam keskin anti-Kemalist, yani nefret ediyor Kemalistlerden adam. Nefret yani. Eski açıklama takip ettiğim için eskiden televizyondaki tartışma programlarını da izliyordum. Ondan hani kurtuldum en azından, artık iyice deliler diyarı olunca gerek yok izlemeye. Eskiden bir nebze daha normalken hani izliyordum biraz. Neyse bayağı nefret ediyor Kemalistlerden. İşte Kemalistler, Atatürk nefret ediyor o çizgide. Zaten eskiden de AK Parti Davutoğlu'na yakın diye biliniyordu. Akil adamdı. Akil adamlar, akil insanlar heyetindeydi bir dönem falan. Şimdi çizgisi bu Vedat Bilgin'in, onu söyleyeyim. Hani MHP kökenli ama işte MHP o dönem AK Parti'ye muhalefet ediyor. Kemalist çizgiye kaydı falan diye MHP'den ayrılmış bir isim. Cumhurbaşkanı danışmanlığı yapıyordu falan, milletvekilliği yaptı. Neyse şimdi bakan olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Derya Yanık öyle, Mehmet Muş tabii.
Mehmet Muş'u görmüşsünüzdür. Mehmet Muş da Berat Albayrak'ın WikiLeaks tarafından sızdırılan tweetlerinde çok geçiyor Mehmet Muş. Yani herhalde bir sorun olmaz ya. Bunu bu AK Parti çocukları hesabı paylaşmış. Onlar paylaştığına göre ben de paylaşabilirim ben. Şimdi onu şey yapayım, getireyim ekranlara. Şurada bu atmış olduğu, Berat Albayrak'a atmış olduğu mailler tabii ortalıklara şey oldu, saçıldı. Abi kelimesini çok enteresan bir şekilde yazıyor. Niyeyse abinin böyle yazışı yok aslında. Agabi yani. A yumuşak E abi diye ya ağabey yazılır ya abi böyle. Diyor ki dün size mail attığımda aşağıda görüleceği üzere sehven sadece isminizi yazmışım. Abi tamamen yanlışlıkla olmuş. Şimdi fark ettim. Özür diliyorum falan. Bir şeyler bir şeyler böyle Berat Albayrak'la mailleşenlerden. Yani deniyor ki Berat Albayrak çok yakın bir isim. O kadar çok yakın deniyor. Onun için hani Mehmet Muş'un Ticaret Bakanı olarak atanması da artık Berat Albayrak'a yakınlığına mı yoruluyor nedir göreceğiz. Şimdi tabii bir kabine revizyonu bekleniyordu da asıl Hazine Maliye Bakanı ha gitti gidiyor, gitti gidecek, bu konuda beklenti vardı. Hazine ve Maliye Bakanı gitmedi. Fatih Altaylı Haziran ayında olacak kabine revizyonu demiş. Asıl Haziran ayında olacak değişiksizlik demiş. Değişiklik demiş. Değişiksizlik bak aslında dilim sürçtü ama bence tam yerine oturdu çünkü değişikliği yani fark eder. O bakan gitse bu bakan gelse ne oluyor yani Allah aşkına yani. Tam değişiksizlik yani evet. Yalnız şöyle bir fark var. Şimdi mesela bu işte ilk başkanlık sistemi geldi. Erdoğan bu bakanları atamaya başladı ya. Mesela ilk bu teknokrat işte ne bileyim eğitimci ise işte okulu var, turizmci ise oteli var falan. Yani teknokrat böyle çok böyle militan partili değil de işte o işi yapan adamlar falan atanıyordu. Şimdi burada bence bu o anlamda bir renk değişikliği var. Burada mesela Derya Yanık avukat, keskin AK Partili, Vedat Bilgin çizgisini söyledim falan. Mehmet Muş, Berat Albayrak'a yakın falan. Hani o böyle o teknokrat çizgiden bir değişiklik bir şey var. O anlamda bir farklılaşma var bence. Şimdi diyorlar ki AK Partili kaynaklar diyor ki bayram sonrasında 4-5 bakanlıkta bir değişiklik olacak. Seçime de işte 2023'te bile olsa seçime de diyorlar bu şeyle gidilecek. Bu yeni kabineyle, seçim kabinesi. Seçim kabinesiyle gidilecek diyorlar. Enteresan. Ha tabii seçimde ne olacak o da tartışma konusu. Normalde Erdoğan'ın 2023'te olursa seçim, erken seçim olmazsa bir daha aday olmaması lazım. Şimdi hukukçular öyle diyor çünkü görev sınırlaması var ya. Ama mesela Mehmet Uçum Mehmet Uçum farklı yorumluyor. İşte anayasanın 101. maddesi. Anayasanın 101. maddesine göre iki kez aday olabilir. Erdoğan da 2014'te ve 2018'de aday olduğu için hakkını doldurdu diyenler var. Ama Mehmet Uçum, hukuk başdanışmanı Cumhurbaşkanı'nın, o diyor ki biz şimdi diyor 101. maddeyi yeniden yazdık, meclis kabul etti, halk onayladı. 101. maddesinin içi etkisiyle aynı olabilir ama yeniden yazıldı. Ve 2017 yılında yürürlüğe girdi diyor. Yürürlük tarihi 2017. Sil baştan diyor yani. Efendim içi bak madde aynı, tamam mı? Madde aynı yazıldığı yılda. Ama diyor işte 2017'de şey olduğu için diyor içeriği aynı olsa da yeniden yazdık. Bu ne yani? Yeniden sonra noktasını virgülünü mü değiştiriyorsun? Yeniden yazdık, bir daha onaylandığı için sıfırdan, sil baştan. İki dönem daha seçilebilir Erdoğan diyor. Demek ki iktidar da bunu işleyecek yani. Çünkü burada muhalefetin bir tezi oydu ya, hep başından beri şunu söylüyorlar. Şimdi normalde Erdoğan bu işte görev iki dönem sınıra takılıyor. Ama erken seçime giderse, işte mesela 2023'te değil de 2021'de seçime giderse, erken seçime gidildiği için bir dönem daha yapabilir. Onun için o kartı çekecek. Onun için bir erken seçim olabilir diyorlardı. Şimdi Mehmet Uçum, yani hukukun sarayın hukukçusu diyor ki yok diyor. 101. madde yeniden yazılınca sayılmaz diyor. Sil baştan diyor. Demek ki saray bu tezi işleyecek. Bu tezi şey yapacak. Buna kim karar verecek? Yüksek Seçim Kurulu. Yani. Bu kadar. No comment. Yüksek Seçim Kurulu'nun ne diyeceği herhalde belli. Aslında böyle de şey yapmamak lazım bir yandan da. Hani böyle de aa evet yani saldım çayıra Mevlam kayıra ya Yüksek Seçim Kurulu da böyle falan aslında dememek lazım. Muhalefetin mesela burada da bastırması lazım bu konuda o zaman bir şeye, yani hukuki bir şeye sahip çıkmaları lazım. Nasıl bir 128 milyara sahip çıkılıyorsa aynı şekilde. Engin Altay'ın dün dedikleri televizyon programında çok gündem maddesi. Engin Altay dedi ki katıldığı televizyon programında KRT yanılmıyorsam. Ya işte Menderes'e örnek verdi. Ay dedi sonu dedi işte Erdoğan'ın sonu benzemesin dedi. Hemen tabii Engin Altay haddini bil, Engin Altay işte idam kastetti. <laughs> Bunlar şey oluyor. Yani çok enteresan. Acayip trigger oluyor iktidar. Böyle bu bir Menderes örneğinden süper trigger oluyor. Ama kendi kendisini benzetiyor Recep Tayyip Erdoğan rahmetli Menderes'e kendi diyor yani. İşte kendi sayıyor değil mi o liderleri? Özal diyor, Menderes, Özal bunların izinden yolundan gidiyoruz diye kendi söylüyor. Sonra başkası benzetince de hemen trigger oluyorlar. Ay işte darbe kastetti, darbe hemen. Her şeyden de darbe kastı yani. Her şeyden bir darbe. Fakat orada Engin Altay şunu diyor aslında. Programı tamamını dinlerseniz. Diyor ki Menderes zamanında, rahmetli Menderes zamanında bile diyor o kadar şey olmuştu ki diyor. Hani bu Atatürk'e saldırılar vesaire o kadar diyor artmıştı ki diyor. En son diyor Atatürk'ü Koruma Kanunu'nu Menderes'in kendisi çıkartması, kendi artık Atatürk Koruma Kanunu çıkarttı. O kadar diyor bu işler şirazesinden çıkmıştı. Onu atıfla söylüyor aslında. Ama ona alıp hemen başka yere çektiler CHP'nin. Ay darbe diyor, darbe diyor falan diye yine Kendini yerden yere atıyor millet. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Malum aslında çok enteresan bir olay. Çamlıyayla Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı şey dağıtmak istemiş. Nutuk dağıtmak istemiş çocuklara. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü de bunu uygunsuz bulmuş. Demiş ki yani nutuk dağıtmayın. Efendim bunun gerekçesi şuymuş. Kitabın 25. sayfasında Osmanlı Padişahı Vahdettin'e yönelik soysuzlaşmış alçak ve dönemin Osmanlı hükümetine yönelik aciz, haysiyetsiz ve korkak ifadeleri kullanıldığı için kitabın 5. sayfasında öğretmen sopayla vurmuştur denilerek öğrencileri olumsuz etkileyecek şiddet ve yine kitabın 24. sayfasında yer alan görselde işte Büyük Atatürk elinde sigarayla gösterildiği için bu kitabı dağıtmayın diyor, nutuğu dağıtmayın diyor. Olaya bak ya. Bak burada enteresan tarafı şu, dağıtmak isteyen, tekrar göstereyim, Çamlıyayla Ülkü Ocakları Eğitim Kültür Vakfı. MHP'ye yakın bir vakıf yani. Ona ilçe Milli Eğitim Müdürü izin vermiyor. Gerekçe olarak da efendim içeriğinde işte Vahdettin'e öyle diyor böyle şiddet varmış ya. İçeriğinde, nutuğun içeriğinde şiddet var diyorsan sen oho o zaman bütün siyasileri yasakla. Çocuklar hiç görmesinler. Şimdi enteresan aslında Engin Altay'ın söylediği de aslında buna şey yani buna referans vermek lazım. O da bundan bahsediyor. Menderes döneminde de böyle diyor yani Atatürk'e saldırılar Şirazesi'nden çıkmıştı diyor. Onu şey yapıyor ama tabii başını sonunu kesmişler. Neyse bir de Engin Altay meselesi, Engin Altay kavgası sosyal medyada o epey döndü. Dış politikada önemli gelişmeler var. Şimdi liderlerin iklim zirvesi var 22-23 Nisan'da. Bu iklim zirvesinde Biden ve Erdoğan sanal olarak da olsa bir araya gelecekler. Yüz yüze değil, sanal yapılıyor bu zirve. Bu şundan önemli çünkü bu sene kesin gözüyle bakılıyor. Yani bununla ilgili bir katıl videosu da yapmıştım ben. Katıl özel hani videolar dış politikayla daha çok ilgileniyorsanız veya işte bir iç basınla ilgileniyorsanız oraya da ayrıca videolar koyuyoruz. Neyse onunla ilgili bir katıl videosu yapmıştım ben aslında haftalar önce. Bu 24 Nisan'da ne olacağı ile ilgili. Biden muhtemelen Ermeni olaylarına soykırım diyecek. Yani öyle bir siyaseti var. İç politikada da sıkıştırıyorlar. Çünkü şunu unutmayın yani. Şimdi birazdan George Floyd olayına da geleceğim. Amerika'da progresif sol seçildi. Progresif sol. Yani mesela hep şey diyenler var. İşte Amerikan dış politikası hiç değişmez. Kim gelirse gelsin. Amerika'da bir takım şeyler değişmez falan. Öyle bir şey olabilir mi ya? Hem dünya değil. Dünya değişiyor arkadaş. Hiçbir şey sabit kalmıyor. Öyle hiçbir ülkenin kim gelirse gelsin değişmez falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Tabii ki değişir. Şimdi Amerika'da aslında çok enteresan bu seçim sonuçları. Bu seçilen, orada bir ittifak seçildi. Ve bu ittifakın bir unsuru progresif sol, yani ilerici sol, tamam mı? Yani burada Biden'ın bundan yapacağı politikalarda bu progresif sol etkili yani. Bir kere anlamak isteyenler bunu bir şey yaptı. Kenara not edin yani bundan sonra.
Neyse. 24 Nisan'da bu Ermeni olaylarına soykırım diyecek işte Biden muhtemelen. Artık orada Erdoğan hani buna soykırım demesin Afrika diye belki Biden'la bir şey mi der mi, bir diyalog olur mu falan, böyle bir beklenti var. Ama şimdi o kadar çok konu var ki 3 Mayıs'ta Halkbank davası var. Cansu Çamlıbel Gazete Duvar'a çok ayrıntılı yazmış bu şeyi, Halkbank davası meselesini. Diyor ki duyduğum 3 Mayıs'ta olacak, 3 Mayıs'ta şu olabilir. Şimdi belki Türkiye, yani daha doğrusu Halkbank, evet biz suçluyuz. Yani Amerikan ambargolarını delerek İran'ın para kaçırmasına yardımcı olduk. Bu siyasi talimatı da şu <laughs> verdi deyip hani para ödeyecek, direkt cezayı ödeyebilir. Fakat bu olursa diyorlar şey faş olur. Yani hangi siyasi talimatları kimler verdi? Yani bu ambargoları delen siyasi talimat, kimle siyasi talimat verdi? Bunlar ortalıklara çıkar. Bu bir sorun. Öte yandan bu 3 Mayıs'ta Rıza Zarrab gelecek, burada ifade verecek. O diyorlar kirli çamaşırları ortaya dökebilir. O neler anlatacak? Türkiye'yi rahatsız edecek şeyleri anlatabilir. Onun için şimdi 3 Mayıs tarihi kritik. Diyor ki Cansu, duyduğuma göre AK Parti hükümeti Halkbank davasının ertelenmesi için Washington nezdinde epey bir girişim yapmış. Covid-19 nedeniyle bazı davaların duruşmaları erteleniyor ya. Şimdi diyor ki aslında diyor hani duruşma takviminde Amerika Birleşik Devletleri'nin belli rötarlar var. Biden yönetimi isterse bu doğal bahaneyi fırsat bilip duruşma tarihini sonbahara öteleyebilir diyor. Ama tabii bunun karşılığında Ankara'dan ne isteyecek? İşte S-400 var, Ukrayna'sı var, şusu var, busu var. İşte Ankara'nın da istediği çok şey var ya. Aman Halkbank davası işte ertelensin. Aman işte soykırım meselesi. Yani işte S-400 o şey gitgide gitgide büyüyor Türkiye açısından. Liderlerin iklim zirvesi var dedik. Az önce şey konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin konuştu. İşte parlamentoya seslendi Vladimir Putin. Orada bir açıklama yaptı. Ya diyor ki Rusya her ülkeyle iyi ilişkileri olsun ister. Yeterince sabırlıyız fakat provokasyonlara cevabımız sert olacak. Hiçbir ülkenin Rusya ile ilişkilerinde kırmızı çizgilerini geçmeyeceğini umuyorum. Kibarca söylemem gerekirse ilişkilerimizin son dönemde geliştiğini pek söyleyemeyeceğim ülkeler de dahil olmak üzere herkesle iyi ilişkilerimiz olsun isteriz. Köprüleri yakmak istemiyoruz. Fakat iyi niyetimiz birileri tarafından kayıtsızlık ya da zayıflık olarak algılanırsa, birileri bu köprüleri kendi yakmak ya da hatta atmak isterse o zaman bilmelidir ki Rusya'nın buna yanıtı hızlı ve sert olacaktır diyor Putin. Ya burada mesele şu aslında, Putin Rus emperyasını derler ya, yani Rus imparatorluğunu, yani Sovyetlerle devam eden onu canlandırmak istiyor. Öyle bir lider ve kafa yapısı öyle adamın. Dolayısıyla eskiden Sovyetlerin periferisinde olan ülkeleri, Doğu Avrupa ülkelerini, işte Türkiye Cumhuriyetleri vesaire kendi şeyini almak istiyor. Etki alanını almak istiyor aslında. Oralarda siyasi ve iktisadi olarak etkin olmak istiyor. Putin'in iddiası bu. Bunu geri döndürmek, yani o Rus emperyasını geri döndürmek. Şimdi bunun karşısında Amerika ne yapacak?
Anlaşılan burada işte Biden yönetiminde bir kısım biraz daha hani Rusya'ya burada hani durdurucu bir güç olsun Amerika Birleşik Devletleri, Rus etkisi, işte eski Sovyet ülkelerine, eski demir perde ülkelerine onlara yardımcı olalım. Eski demir perde ülkelerine yardımcı olalım. Rus etkisine karşı hani bu ülkelere destek verelim diyenler var. Bir şey de ya orası da Rusya'nın doğal hinterlandı. Bence çok da karışmayalım bu işe diyenler var. Bakalım ne olacak? Biden'ın politikası nasıl şekillenecek bu konuda bunu şey yapacağız. Bunu göreceğiz. Fakat tabii şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani aslında şu Rus ordusu Amerikan ordusu kadar güçlü değil. Ama bunlar şuna bakıyor. Kim ne kadar yani böyle bir sıcak şeye dayanmak ister. Bu bir tercih meselesi yani. Hem siyasi hem ekonomik bir karar o anlamda sıcak çatışmalar. Hani ne olur yani proxy'ler üzerinden bir takım şeyler olur herhalde. Çekişmeler olur. Yani vekaletler savaşı gibi olur. Anca yani olsa olsa bu olur. Hani bakalım ne eskale mi olacak? Biden yönetimi nasıl cevap verecek? Ne olacak? Yani Doğu Avrupa'daki aslında Balkanlardaki gelişmeleri izlemek lazım. Bu işin Türkçesi bu. Oradan bakmak lazım. Amerika Birleşik Devletleri açısından tabii çok önemli bir şey. George Floyd kararı. Buna da hemen kısaca değineyim. Hakikaten önemli yani tarihi bir karar beklenen oldu. George Floyd işte böyle boğazına dizini koyarak ölümüne neden olan polis memuru Derek Chauvin bütün suçlamalardan suçlu bulundu. Derek Chauvin şunu savunuyordu, avukatları şunu söylüyordu. George Floyd bir uyuşturucu madde kullanmış. Uyuşturucu madde etkisinde olduğu için öldü. Müdahaleden değil şeklinde bir savunma yaptı. Yani tabii çok detaylı bir savunma ama hani ana hatlarıyla. George Floyd da aslında bir evet yani böyle bir madde geçmişi var. Bunun yanı sıra hani daha önce bir kız arkadaşını dövmüş, dövdüğü kız arkadaşı polis çağırmış falan. George Floyd böyle ama tabii yani yaşamını yitirince bunların hepsi başka detaylar olarak kaldı ve Derek Chauvin tüm suçlardan suçlu bulundu. Ya bu yine de bir şey olmaz, Amerika'da işte hiçbir şey değişmez falan diyenler var. Ya değişecek. Tabii ki değişecek. Yani bu bir değişimin habercisi. Farklı bir sistem ama bir kere toplum değişiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Aslında yani gördüğüm kadarıyla benim toplum değişiyor. Toplumun bakış açısı değişiyor ve işte bu yeni iktidara gelen Amerika Birleşik Devletleri'nde iktidarın bir şeyinde olan, bir yerinde olan progresif sol hani başka şeyler talep ediyor, değişim talep ediyor. Güçlü bir talep. Onun için ben değişim göreceğimizi tahmin ediyorum diyorum ve not alıyorum.